Bugün sakaryahaberdar.com olarak Adamedia'nın düzenlemiş olduğu ödül töreninde ünlüler ile kısa bir röportaj gerçekleştireceğiz. Herkese iyi seyirler. Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Gecenin önem ve anlamına binaen ne demek istersiniz?
Çok güzel bir gece. Gecenin sultanları. Yılda güzel şeyler yapan insanlar burada. Güzel işler yapan insanlar burada. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece olacak inşallah. Ödül alan herkesi kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ya şimdi şöyle, İstanbul'dan kalkıp buralara geldiğimize göre cidden önem verdiğimiz, önem arz eden bir gece olduğunu düşünüyoruz ve o yüzden buradayız. Bu gecede ödül almaktan, böyle bir programda ödül almaktan da ziyadesiyle mutluyuz.
Teşekkürler. Merhabalar.
Merhaba efendim, hayır.
Gecemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu gece için ne söylemek istersiniz?
Valla İstanbul'dan geliyorum, oyuncuyum. Sağ olsun Ada Medya, özellikle Şenur Hanım ve Selma Hanımlar davet ettiler. Bizi de onore ettiler. Ben özellikle Kurtlar Vadisi Pusu oyuncusu olduğum için Sakarya'nın bende yeri ayrı. Daha önce burada çok büyük bir etkinliğe katıldım ve imza günüm olmuştu. Çok büyük bir ilgi, sevgiyle karşılanmıştım. Hemen hemen 7-8 yıl sonra ilk defa geliyorum. Özellikle Sapanca'ya ilk defa geliyorum. Malum ödül gecesi için geldik, davet aldık. Burada olmaktan mutluyum. Birçok sektörden oyuncu abilerim, dostlarım, yapımcı, yönetmen, magazin, tanıdık simalar da var. İstanbul'dan katılım bayağı var. Ada Medya'ya teşekkür ediyoruz. Bizleri sizlerle buluşturduğu için.
Bizler de teşekkür ederiz.
Ödülümüzü alacağız, eğleneceğiz.
İyi eğlenceler. Tamam.
Selahattin abi sağına dönersen.
Nerededir? Ha, merhaba. Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Bugün bu gece için bize bir şey söylemek ister misiniz?
Siz ne söylemek istiyorsunuz?
Biz öncelikle teşrifleriniz için hoş geldin diyelim.
Bravo. Ben de bu teşriflerinizi aldım, başımın üstüne koydum. Çok teşekkür ederim. Umuyorum ki çok zevkli, çok neşeli, çok mutlu bir gece olur. Ve yıllarca da bu gece konuşulur. Değil mi?
İnşallah. <laughs> Evet.
Hoş bir gece olsun istiyorum. Peki.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Bulduk, merhaba.
Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Şahane bir gece şu anda ortamda gördüğüm kadarıyla. Daha başlamadı gecemiz ama şahane bir gece olacak bence. Selahattin abi ne diyorsun?
Ben de öyle temennilerde bulundum.
Bulundunuz değil mi?
İnşallah değil mi, bu gecemiz çok güzel olur.
Evet.
Ve yıllarca da bu gece konuşulur.
İnşallah. İnşallah.
Mutlu olalım, eğlenelim. Yeni yıla gireceğiz. Bu kötülükleri şeyde bırakalım.
Evet.
Bu 2022'nin son ayında bırakalım.
Sonunda bu iş bitsin değil mi?
İnşallah ülkemize ve bütün insanlara mutluluk, ferah, efendime söyleyeyim bir yaşam gelsin.
Evet. Evet. Evet inşallah.
Gidecekler gitsin, kalacaklar kalsın.
İnşallah.
Biz de yolumuzu bilelim.
Evet.
Bu geceyi düzenleyen Ada Medya'ya çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir geceye bizi davet ettikleri için ve ödüle layık gördükleri için tüm izleyenlerimize, dostlarımıza teşekkür ederiz. Sevgiler.
Biz de katılımlarınız için teşekkür ederiz.
Canımsınız. Çok teşekkürler. Sağ olun.
İyi eğlenceler.
2022 bitiriyoruz. Ben de burada yılın yıldızı parlayan pop sanatçısı ödülüne layık görüldüm. Ben inanıyorum ki 2023 senesinde canlı performansa başlayacağım. Hatta bunun da güzel sürprizi 17 Aralık'ta olacak. Bu benim kariyerimin 32. ödülü. Hem kitap, hem sunuculukta, hem de şarkıda Kalbince albümünün vermiş olduğu güzel hediyeler. Sapanca da beni çok güzel ağırladı. Birazcık reklam olacak ama bu benim için önemli. Sevgili dostlarım, zaten buradayız. Sezgin var, Selahattin Hocam var. Diamond Otel'e de çok teşekkür ederim. Sevgili Engin ve kardeşi Aslı'ya da buradan herkese sevgiler. İstanbul'a kocaman güzel haberlerle gideceğim. Sapanca beni çok güzel ağırladı. Çok da güzel bir gece olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim her şey için.
Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız? Ben sorayım.
Biz de iyiyiz. Biz size soralım. Siz nasılsınız? Bu gece için neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bütün ekibin bu nazik daveti için çok çok teşekkür ederim. Tabii İstanbul'da çok yoğun bu şekilde hareketli geceler oluyor. İstanbul'un dışında böyle yakın noktalarda olması da gelebilmemiz için çok çok güzel. Bizler haberciler olarak bu tür gecelerde gerçekten çok gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Çünkü gündeme dair çok önemli, çok sıkıntılı haberlerin içerisinde olunca bazen ne yaptığımızı anlamıyoruz ama böyle ödül gecelerinde onun böyle taçlanması falan bizi gerçekten çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. Sakarya'da olmak da benim için çok büyük bir mutluluk. Geçen hafta da Medipol Üniversitesi'nde Ekonomize Dergisi'nin ödül gecesi vardı. Sevgili belediye başkanı da, Sayın Belediye Başkanı da oradaydı. Orada da bayağı bir sohbet etmiştik. Hatta ilk fırsatta Sakarya'ya bekliyoruz <laughs> demişti. Tevafuk, tesadüf oldu bu da. Böylece güzel bir gece olacak inşallah. Bütün Ada Medya ailesine, herkese teşekkürler, sizlere de sevgiler.
Biz teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Sakarya Haberdar.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Valla böyle bir gecede bulunmak, Ada Medya'nın yapmış olduğu bu gecede ödül almak, bizi layık gördüğünüz için herkese teşekkür etmek istiyoruz.
Biz teşekkür ederiz katılımlarınız için.
Teşekkürler.
Sizler neler söylemek istersiniz?
Vallahi mutluyuz. Sevinçliyiz. Herkese buradan güzel bir gece diliyoruz.
İyi eğlenceler diliyoruz biz de.
Biz de hep birlikte.
Görüşmek üzere. Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Merhaba. Çok güzel bir gece. Uzun bir yıldan sonra zaten burada olmak keyifli. Burada konuk sanatçı olarak buradayım. İnşallah güzel bir gece olacak.
İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir gece. Herkesin ödülleri için geldik. İnşallah güzel geçecek.
Teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim. Bu gece için bizlere bir şeyler söylemek ister misiniz?
Öncelikle Şenur Hanım'a, Selma Hanım'a çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyon yaptığı için ve sunuculuğu üstlendirdiği için. İnşallah güzel geçecek gecemiz.
İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun, nasılsınız?
Bizler deyiz. Bu gece hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi burada olmaktan son derece mutluyuz tatildibimde.com olarak. Muhammed Bey'le beraber geldik. Bugün de bir ödül alacağız. Bizi tercih eden bütün misafirlerimize teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Bu gece için bizlere ne söylemek istersiniz?
Heyecanlıyız. Ödül alacağız bu akşam. Herkesin emeğine sağlık. Bu gece tatilimde.com olarak buradayız. İyi akşamlar dilerim. Bu kadar.
İyi eğlenceler. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bu gece için bizlere bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki bu kadar kariyer sahibi insanlarla bir arada olmaktan şeref duyuyorum. Güzel bir organizasyon. Biz de nasip olursa biraz sonra ödülümüzü alacağız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir organizasyon, çok güzel bir ortam. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ödül alan herkese de başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Güzel bir ortam. Çok nezih bir yer. İlk defa geliyorum. Yani Sakaryalı olmama rağmen ilk defa böyle buraya geldim. Çok güzel bir yer. Ödül alan arkadaşlara başarılar dilerim.
Biz de başarılar diliyoruz. İyi eğlenceler dilerim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle herkese teşekkür ederim böyle bir gecede düzenledikleri için. Emeği geçen bütün ekip arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler dilerim. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bu gece için bize neler söylemek istersiniz?
Böyle bir geceye davet edilmek gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim Şenur Hanım'a ve ekibine. Çok güzel bir organizasyon yapılmış. Başarılar diliyorum kendilerine.
Biz de size teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler dilerim.